Duyanların duymayanlara koşarak anlatacağı kestane balı mucizesi. Eminim daha önce birçoğunuz sadece çiçek balı ve çam balını yediniz. Ancak faydaları nedeniyle son zamanlarda en çok kestane balını konuşuyor herkes. Kestane balı diğer ballara göre daha koyu bir kıvama ve buruk bir tada sahiptir. Kendine has tadı sayesinde kolayca ayırt edilir. Faydalarına geçerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte doğru biçimde tüketildiğinde çoğu derde deva olan kestane balının faydaları. Kestane balı astım hastalığında tedavi amaçlı kullanılır. Her gün bir kaşık kestane balı yemek çok faydalıdır. Düzenli tüketildiğinde kuru öksürüğü rahatlatır. Yanık yaralarının tedavisinde kullanılır. Halsizliğin giderilmesine yardımcı olur, enerji verir. Solunum enfeksiyonları kış aylarında sıkça görülür. Eğer enfeksiyonlardan kolayca etkileniyorsanız her gün düzenli olarak kestane balı tüketmenizde fayda vardır. Aromasıyla ağız kokularını giderir, kan pıhtılaşmasını önler ve damarları korur. Kolesterolü düşürür ve kalbin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Damar sertliğine iyi gelir. Kas kramplarını giderir. Kasların gevşemesine yardımcı olur. Gözlere iyi gelir. Katarakt gibi göz hastalıklarına karşı koruyucudur. Kestane balının hafızayı güçlendirme özelliği de vardır. Romatizma ve siyatik ağrılarının tedavisinde etkilidir. Her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı tüketilmesi yeterli olur. Çok acımsı bir tat bıraktığından üzerine iki üç bardak su tüketilebilir. Bunun yanı sıra kestane balını da diğer bal türlerini tükettiğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ancak en etkili tüketim şekli sabah aç karnı olanıdır. Faydalı olduğu kadar dikkatsiz tüketimde sağlığa zararı olan bu balı dozunda ve eğer bir polen türüne alerjiniz varsa doktorunuza danışarak tüketmenizde fayda vardır. Sağlıklı günler dileriz.